Arkadaşlar bugün sizlerle eskiden bir şey yapmıştım. Eren abim biliyor. Hani hayvanım ölmüştü. Şimdi o hayvan geri doğdu. Göstereyim mi? Ve gördüğünüz gibi yılancık tekrardan aramızda. Arkadaşlar yılancık tekrardan doğdu. Gördüğünüz gibi çok küçük daha ince. Konuşamıyor. Yazık. Daha yeni doğdu. Şöyle göstereyim. Yine aynı gibi. Peçete yiyor yine. Kağıt falan. Peçete de yatağı, kağıt da yatağı. Bu da aynı. Ağzını açabiliyor böyle. Böyle ağzını göstereyim size. Bakın. Ağzı yine açıldı, kapandı. Siz göremiyorsunuz galiba bunu. Yılancığın ağzı şu anda açık. Gördünüz mü? Bakın ağzı şu anda açık. İşte göremiyorsanız. Şöyle gördüğünüz gibi yılancık efsanesi yeniden doğdu. Na na na. Yılancık. Özleyenler olmuştur yılancığı. Yağız bilmiyordur. Çünkü ilk defa görüyor. Gördüğünüz gibi yılancık. Yılancığın çocuğu. Evet. Bakın bir kağıt ısırdı, iyice duruyor. Ama göstereyim mi göstermeyeyim, tamam. Şöyle gördüğünüz gibi. Yılancık doğdu. Yılancık. <laughs> Çok güzel. Günde 8 öğün şey yer, kağıt yer. Peçetede tam 2 saat yatar. Sonra kalkar, tekrar banyo yapar, yatar. Değil mi yılancık? Evet abi. Gördüğünüz gibi. Bir daha konuşsana be yılancık. Peki abi. Ağzımı açalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yılancık. Ay. Düştüm. Ben yılancık. Nasılsınız? Size kendimden bahsedeyim. Böyle gideyim. Gördüğünüz gibi parlıyorum. Nasıl? Benim şerefime bir like atın be abiler abiler. Bakın yürüyemiyorum. Beni sahibim tutuyor. Gördüğünüz gibi sahibim tutuyor beni. Evet arkadaşlar ben tutuyorum. Yani görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Abi bu videoya mı atacak? Bu YouTube'a mı çıkacak? Önlü mü hocam ben? Yani evet. Evet. Oley, paraları bana verecek ama. Daha dur bakalım bir 500 aboneye geçelim. Allah nasip ederse. Yağız gibi olalım bir. Yo. Abi dur, nefes alamıyorum. Senin kafan burada değil mi? Sen nasıl nefes alamıyorsun? Şuraya bak. Kafası burada, nefes alamıyorum diyor. Bakın şurada bir boncuk var, görüyorsunuz. Neyse. O videoda buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.